Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Lütfen videoya başlamadan önce videoya like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Haydi videoya başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalınıza nasıl banner eklersiniz onu göstereceğim. Öncelikle videoya başlamadan önce bir duyuru yapmak istiyorum. 100 aboneye özel soru cevap yapmayı düşünüyorum. Eğer herhangi bir videoma soru yazarsanız çok sevinirim. Haydi videoya geçelim. Öncelikle YouTube'da oturum açtıktan sonra profil resminizi tıklayın. Tıkladıktan sonra burada YouTube Studio var. Buna tıklayın. Geldikten sonra yineden profil resminizi tıklamanız gerekecek. Tıklayıp burada kanalınız seçeneği var. Buraya gelin. Bunların hepsini yaptıktan sonra burada kanalı özelleştir seçeneği var. Buraya gelin. Buraya geldikten sonra bannerınızı ya da profil resminizin üstünde kalem olacak. Siz banner, eğer herhangi bir banner eklemek istiyorsanız buradaki kaleme basın. Eğer sizde herhangi bir önceden banner yoksa burada kanal resmi koy olacak. Ben de önceden koyduğum için düzenli olacak. Bu arada ben bu banner'ı bu video için yaptım. Bu banner'ı isterseniz böyle masa üstünden gelip sürükleyip de koyabilirsiniz. Ya da burada bilgisayarınızdan bir fotoğraf seçip de yapabilirsiniz. Ben şunu yapacağım. Biraz eğer fotoğrafınız çok küçükse böyle diyecek. Başka bir banner yapalım. Şu. Banner'ınızı düzelttikten sonra bu olacak. Gene böyle biraz bekletecek. Banner'ınızı düzelttikten sonra sizde böyle bir şey verecek. Buradan otomatik iyileştirme deyip daha iyi çözünürlükte olabilir. Pardon, telaffuz edemedim. Sonra isterseniz bu otomatik iyileştirmeyi yapabilirsiniz. Ben otomatik iyileştirme öneriyorum. Çok büyük etkisi olmuyor ama göze daha iyi geliyor. Sonra buradan seç deyip Böyle kaydediliyor. Kaydedildi dedikten sonra işlemimiz bitmiştir. Gene duyurumu söylüyorum. 100 abone özel soru cevap yapmayı düşünüyorum. Eğer soru cevap yapmamı istiyorsanız herhangi bir videoma ya da bu videoya soru yazarsanız çok sevinirim ve bu işe yaradıysa abone olup ve videoya like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.